Baboş baboş.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Oley be. Aragon. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Aragon yine yapacağını yaptı. Güzel bir levrek aldık. Şöyle. Sakin ol şampiyon. Sakin ol. Şöyle arkadaşlar. Aragon yine iş başında. Arkadaşlar size dediğim gibi bu sahteye dikkat. Canavar bu sahte. Arkadaşlar.
Rastgele.
Kardeşim sana dedim. Sahte iş yapacak dedim. Yaptı mı?
Aynen. Aynen öyle. Sen bu işi biliyorsun.
Eyvallah kardeşim. Şöyle arkadaşlar. Herkese rast gelsin. Büyük balık olunca atlıyor baba.
Yeter ki balık olsun baba.
3 kere vurdu, birini alabildik.
Tamam iyi ya. Hadi.
Evet arkadaşlar. Bir tane daha aldım.
Ha, tamam.
Çupra arkadaş. <laughs> Arkadaşlar.
Böyle ya.
<laughs> Aragon her şeyi yakalıyor derken şaka yapmıyorduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane çupra aldık. Aragon ile. Efsane ya, efsane. İstanbul'lu bir arkadaş vardı. İsmini unuttum. Onun için geri suya iade ediyorum. Bay bay. Bir de farkındaysan ağzından girmişti çupra.
Aha.
Ağzındaydı. İğnesi, arka iğnesi.
Şey daha biraz.
Kışın yakaladığın çupralardan değil mi bu boyutu?
Az, az daha büyük. Bu biraz ufak. Genelde bu civarın bir tık daha büyük.
Balık olsun yeter ki ya. Evet arkadaşlar. Aragon ile. Yok yok, büyük değil. Gel buraya. Aa, ufacık bir üspendik. Aragon affetmiyor dostlar yine. Bu balığı da Halil kardeşim için geri suya bırakalım.
Eyvallah. Sağ ol.
Bay bay bebekçik.
Şekil.
Arkadaşlar bu maket 5.2 gram ağırlığında 7,5 santim boyunda maket. Jerk aksiyonlarıyla çok güzel işler çıkartıyor. Ve bir de ne kadar yavaş sararsanız sarın bu sahte aksiyon alıyor arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar.
Aragon.
Aragon gene yapacağını yaptı.
Ben konuşmayayım, sen konuş ya, Allah'ın sözü.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Aragon gene yapacağını yaptı. Hakan abi dediği gibi iş yapacak dedi ve yaptı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu adam boşuna konuşmuyor.
Evet arkadaşlar.
Evet, Aragon gene yaptı yapacağını. <laughs>
Aragon.
Hakan abi gene gaza getirdi.
Ne yapayım paşa?
İlla Aragon'u bağlattıracak.
Leo sana, ben sana gelsin.
Tabii öyle. Binaen elektrik yoktu. Gelmedi. Yıkayamadım.
Şimdi attın ya oraya. Daha yeni fış fışla attığın yere atıyorsun.
Valla.
Vallahi.
Hani böyle yapsam gene yapacak.
Aynen. Aldım.
Oldu mu?
Evet.
Vallahi. Adam nasıl alın yine?
Güzel.
Ne oldu lan? Ananı sikeyim.
Sıkıntı yok.
Denk gelmiyor.
Arkadaşlar Aragon.
Ben sana söyleyeyim, gevşek ya. Gevşek bağlamış o. Gitti yemiyor.
Şöyle bir fotoğraf alayım.
Koptu mu? Gevşek bak.
Var var, daha var. Öbür saat bir fotoğraf aldıktan sonra şöyle.
Ya bu ipi gelmiş. Sen çıkar mı Hakan abi?
Çıkar çıkar.
Görebilir misin yani? Ama Hakan
Bibicik, bay bay.
yorulsun diye.
Bekle yorulsun baba. Hayvanı yor. Yor, yor, bekle. Yor, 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 yor. İyice yor. Bu oltayı bu tarafa alalım. Balığı bu tarafa alalım. Balığı şöyle alalım.
Dur abi. Şunu çekeyim abi.
Çek, çek, saati çek. Saatini çek, saatini çek. Hah, al baba oltanı.
Gene de şey öğrenmiş değil mi?
Oltanı al baba.
Hakan abi çeksene.
Yok. Hop. Aldık.
<laughs> Gördün. Gördün mü bak?
Dur, bunu çeksene. Güzel abi yakaladı. İsmail <laughs> yakaladı. Bak nereye takılmış bak.
Dayının şimdi adam şeyle o abi şey yapmıştı ya. Arkadaşlar Aragon konuşmaya gerek yok ya. Artık bir şey demiyorum dayı.
<laughs> Değil mi?
Aynen.
Aynen. Çok iyi iş yapıyor ya.
Yavru.
Kan şöyle ağzındayken de şöyle bir fotoğraf alıyor.
Bakacağım. Öyledir.
Bak balığın olduğu yere geldik ha.
Ben yapabilirim mi? Bilemedim. Hava dedim.
Orada olta var. Onunla yapsın.
Belki yemden var ya.
Hı hı.
Tamam sen. Bak yem var.
Neresin?
Ya. İyi ki salla.
Şansına ha.
Bunu istediğin gibi atabilirsin öyle. Şöyle yandan vermeye gerek, arkana atarlar. Dolanmaz yani. Tek ya. Ya baba ortaya. Benim çıktı lan balık.
Vallahi aynen.
Bak bak. Öyle var ya. Aa, arkana at bak.
Bak hala Cumali bunu bilmiyor.
Aldım. Bıraktı. Bıraktı. Burada dipte bastı.
İyi yakalayamamış demek ki.
Hı hı.
Nasıl gösterim bir hale
Her sorun.
Kimse söylemeyin bu sahteyi o zaman. <laughs> Kimse söylemeyin diyor. Çakmak var mı? Var var.
Ben hiç bu kadar beklemiyordum ha.
Kanka ben sana diyorum ya.
Tecrübe ya. Hakan abi de var ya, durgunlaştı yani.
Hı hı. Bak ora parçalıyor. Ora parçalıyor. Gelecek şimdi.
Kancayı bırakın.
Aldım.
Aldın mı?
İri. İri. Bu da iri.
Burada iri balık var bu yanda.
Oğlum kancı kalsın, kancı kalsın bırak. Atık değil mi? Atık kalsın kalsın.
Video çekecek misin?
Çekiyor zaten herhalde. Hı hı.
Akşam da giderim.
Burada iyi almış değil mi? Bak iki yerden yakalamış.
Hop. Güzel bir porsiyonluk bir levrek daha arkadaşlar.
Hoppa. İşte bu.
Aragon iş başında.
Avukat havasını aldı gitti ya.
Hop. Kendi kendine çıkarttı zaten.
Kolaylık yaptı.
Şöyle dostlar. Güzel bir yaklaşık şöyle göstersek. Bir karış şöyle arkadaşlar.
30-35 santim.
Hı hı, aynen. Bir karış arkadaşlar. Benim karışıma bakın. Güzel balık. Merhaba sevgili arkadaşlar. Aragon sahtesini kullandık. Güzel balıklar yakaladık. Bugün Halil kardeşimizin misafiriydik. Arkadaşlar Aragon 7 santim boyunda 5.2 gram ağırlığında bir sahte. Bu sahteyi normalde maket balığı attığımızda bu şekilde boşluğunu aldıktan sonra şu aksiyonlarla şu şekilde aksiyon vererek, jerk aksiyonları şu şekilde vererek balığa aynı kaçan balık edası veriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde avlanıyoruz. Sistem bu şekilde arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz fıstıklar toplanmış. Kurutuluyor burada da. Evet arkadaşlar, bu avımızın da sonuna geldik bugün. Güzel bir av gerçekleştirdik. Aragon sahtesi size söylemiştim. Aragon sahtesi gerçekten çok güzel işler yapıyor diye. Bugün bir kanıtını daha gördük arkadaşlar. Aragon sahtesiyle çupralarda yakaladık, levreklerde yakaladık. Güzel bir avımız oldu. Herkese rast gelsin. Buradan sadece balık kanalına bir de Leos'una selam olsun. Ve diğer tüm dostlara, herkese selam olsun daha doğrusu. Herkese rast gelsin. Oltanız sağlam, iğneniz keskin olsun dostlar. Aragon var ya Aragon. Daha neler yapacak neler.